Arkadaşlar bugün yanımda kim var biliyor musunuz? Aysima var. Bakın burada.
Buradayım arkada.
Arkadaşlar hemen Aysima ile bugün şey oynayacağız. Bekle. Telefonu şurada bir dursun.
Oyuncaklarımı hazırladım oyuncaklar.
Arkadaşlar şu telefon şurada bir dursun. Aynen. Burada. Hayır, burada olmaz. Telefon bizi nerede çekecek? Bekle ben şuradan çekeyim.
Abi şu kameranı oradan çeker.
Arkadaşlar. O, o zaman şu, şurayı kapatmamız lazım Aysima.
Kameradan çeker.
Evet arkadaşlar. Ee, şöyle kamerayı şuraya koyuyorum. Ee, evet koydum arkadaşlar.
Abi hazırlığımı yaptım.
Belli yakında oynayalım arkadaş Aysima. Ee, çünkü e, çok gözükmüyorlar.
Tamam inşallah. Çaydanlık.
Arkadaşlar merhaba.
Abi çaydanlığım.
Bu şey bu şey bak burada tabak var arkadaşlar. Mavi tabak. Burada çaydanlık var. Ee, burada şey var. Sürahi var. Ee, burada mermi var. Aysima bu merminin mutfakla ne işi var? Arkadaşlar burada kaşığımız var. Bu Aysima, sen bunu neden koyuyorsun? Arkadaşlar bu da verilmiş. Uf. Evet, patates kızartması mı? Arkadaşlar pişmiş patates kızartması koymuş mutfağa. Kirpi mi? Arkadaşlar şuna baksanıza, kirpi koymuş. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Neyse. Bak inek mi? Aslan mı? Zürafa mı? Arkadaşlar bu kız kafayı ne yapmış? Aysima hadi mutfak setini getir.
Mutfak setim mi? <laughs> Tamam. Mutfak. Neyse.
Çaydanlık falan. Şurada çaydanlık var bu arada.
Ya.
Aa.
Abi çaydanlık var ya şurada da.
O daha büyük. İşte daha çok çay doldurmuş.
Tenceremi de al.
Evet. Şurada şey.
Tencere de aldım. Testere.
Şunu da şöyle koyduk. Arkadaşlar. Aysima bununla sen keseyim mi?
<laughs>
Suluk mu? Bir de suluk koymuş. Çıldıracağım. Bize bizim tatlı kedimiz var. Bakın burada.
Bakın getirdim. <laughs>
Böyle armut mu? Neyse Aysima oyuncakları getir artık. Gülmeyi bırak.
Alacak tabii.
Aysima Barbie'leri getir.
Barbie mi? Deniz kızı olur mu?
Hı hı. Olur. Eyvah.
Fırtına çıktı.
Fırtına
Çok kuvvetli.
tam bana göre de. Şu anda annem dünyayı kurtarmaya izin vermiyor arkadaşlar. Yoksa sizi dışarıda çıkartırdım falan. Dünyayı beraber kurtarırdık.
Ben de söyledim.
Aysima'yı almazdık çünkü Aysima bu yaşta bu yaş için çok küçüksün sen. Nay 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 nay. Hadi şöyle gideyim çay içeyim bir. Kıp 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 kıp. Oh be, çok güzeldi.
Arkadaşlar ben görüyor musunuz?
Çok güzeldi.
Buradayım.
Hadi şuraya yüzeyim.
Arkadaşlar abi
Sessiz ol, sessiz ol. Arkadaşlar bu arada deneyimizde siyah para yaptık. Böyle tam gözükmüyorsa şöyle getireyim. Neyse. Şimdi videomuza bir son vermek ister misiniz? Aslında video bitirelim mi burada?
Bitirmiyor.
Tamam. O zaman bitirmeyelim. Ha, deniz kızı bayılmış. Hadi onu çekeceğim hemen.
Nasrettin Hoca da olur mu?
Hayır.
Tamam. Dedi izine götürelim.
Ee, bekle ya, bu videoyu hemen at, atayım mı bunu bu videoyu Aysima?
At.
YouTube'a atayım mı?
At.
Hemen şöyle şunu da donduruyorum. Bekle, kamerayı kapatayım. Şöyle.